Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda KODLAND ile bir işbirliği yaptık. 5 yaşından itibaren çocuklarımız için Python, Roblox, matematiksel olsun, yaratıcılıkla ilgili olsun birçok uygulama, birçok alanda çocuklarımızın böyle zihnini canlandırabilecek, hayaller kurabileceği uygulamalar var, öyle söyleyeyim. Hem de kendilerini böyle çok geliştirebilecekleri. Biz çok memnun kaldık. Zaten bununla ilgili videomuzun biraz ilerisinde şimdi küçük küçük kesitler var. Biz Ateş çok eğlendi, çok heyecanlandı. Siz takipçilerimize özel de ilk dersimiz ücretsiz. Sonraki derslerimiz için de Damla Burak adıyla %30 indirimi var. Açıklama kısmına da bunları yazacağız. Umarım siz de memnun kalırsınız.
Şimdi Ateş, ben seni kalemimle yönlendireceğim. Ben senin için burada okuyacağım. Biz bu pratiğimizde hem kodlamayı hem de bazı okuma yazma becerilerimizi geliştireceğiz diyebilirim. Burada diyor ki bu ayıcığımız, merhaba minik kaşifler, kaşifler evine hoş geldin diyor. Sen bugün küçük bir kaşifsin, tamam mı Ateş? Şimdi eline fareyi, mouse'u alıp şuradaki oka tıklamanı istiyorum tam ortaya.
Dur bakalım.
Şimdi seninle bugün bir roket fırlatacakmışız uzaya. Roketimizi seninle birlikte tasarlayacağız bugün. Tıkla bakalım yine oka. Buradaki beyaz ışığı kaydırmanı istiyorum karanlıkta. Bakalım evcil hayvanımızı bulabilecek miyiz?
Bas onu ışığı.
Bu taraflara gelebilirsin mesela. Sana bir ipucu vereyim.
Aa, ne buldun?
Aa, buldun sanki Ateş. Bak bir kedi var burada seni bekleyen. Tıkla bakalım onun üstüne. Işıkları açmak için de bir elektriğe ihtiyacımız var. Elektrik ifadesi bulacağız seninle tekrar.
Buldum.
Buldun, aferin sana.
<laughs> Tıkla üstüne dur.
Tıkla bakalım.
Ha.
Tıkla elektriğin üstüne. Açtık ışıklarımızı. Ateş, sen çok güzel kullanıyorsun mouse'u. Daha önce kullanmış mıydın?
Biraz bakıyor babasıyla bazen. Bilgisayarda oyun.
Alsaydı.
Bak, onu da buraya koyacağız sanki Ateş.
<laughs>
Hop.
Tamam, aferin sana.
Harikasın.
Bu puzzle'ı 2 dakikada bitirdin. Çok güzel bir sürede bitirdin Ateş.
Dur bekle.
Şimdi bir oka tıklayalım bakalım. Bu karakterimizin üstünde bir yeşil bir ok var bak.
Bak öğretmenin gösteriyor.
Çizdim sana.
Evet.
Tıkla bakalım ona.
Bak bu aleve basacağım.
Bence sen bu Evet, ikinci seçenekten bir
Evet, ona bas.
Alevci.
pratik yapalım.
Alevliye.
Alevliyi. Tıkla bakalım.
Evet.
Bir daha aşağıya.
Yeah.
Harikasın.
<laughs>
Oo, çekti.
Çok çabuk kavradın. Aferin sana.
Evet.
Bir tane daha.
Bu ilgi alanı olan bir oyun gibi bir şey çünkü. <laughs>
Evet.
Onu alırsam bitsin.
Bas bir daha bas.
Evet.
Yes! Ama bir şey yaptım.
Hiç hata yapmadın, tamamladın Ateş. Hiç hata yapmadın. Aferin sana.
<laughs> Bravo.
Tıkla bakalım. Yeşil oka tekrar. Bakalım, hazır mısın roketi uçurmaya?
Seninle.
İki hazır.
Hadi tıkla bakalım ortaya.
Tıkladım.
3, 2, 1.
Bir. Yuuu, uçak gidiyor.
<laughs> Bu senin roketin. Uzaya gitti, seni süslediğin etiketler yapıştırdın.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Ateş bu şekilde böyle derslere arada katılabilir değil mi annem? Mutlu oldun mu roketi uçurmak için?
Tabii ki. Ateş, katılmak ister misin sen derslerimize?
Evet.
<laughs>
Evet, ben senin çok başarılı olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Grup ve yine bireysel derslerde öğrenciler işbirliği halinde olmuş oluyor. Yine duygusal becerilerini, yaratıcı becerilerini geliştirmiş oluyorlar diyebilirim.
Evet.
Her zaman yardımcı olabiliriz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Merak ettiğiniz şeyler hakkında.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Dışarı çıktık. Bir şeyler bakıyoruz. Daha doğrusu biraz vakit öldürelim diye dışarı çıktık. Ateş okulda şu anda. Birkaç tane şöyle şapka istiyordu Ateş. Ona şapka aldık. Yılbaşı şapkası. Bir de ağaca şöyle şey aldık. Yıldız aldık. Şimdi biraz etrafı dolaşıyoruz.
Ağacın üst kısmına.
Forbes'e geldik. Forbes'te bir şeyler bakalım dedik. Birçok üründe indirim var. Birçok ürün uygun.
Evet, mesela üzerinde 200 yazıyor.
Evet.
Demin diyorduk ki yani kasaya gittim yarıya düşüyormuş.
Evet.
Bakalım göreceğiz.
Zaten baksana bu hasır sepetler çok uyguna düşüyor ya. Niye böyle ucuz bunlar? 100 liraya falan düşüyor. Normalde Forbes'te hep böyle şeyler pahalı oluyor zaten.
Evet, uygun yani.
Hı. Bir bakayım ne alabilirim.
Tamam.
<laughs> Seni nasıl masrafa sokabilirim?
Arkadaşlar bir tane kendime böyle bir Crocs'lardan, yani <laughs> daha doğrusu işte Crocs çakması mı denir ama ben çok kullanıyorum bunları günlük hayatta.
Crocs çakması. Evet.
Benimki de ne olduysa bir şekilde ıslanmıştı böyle. Damla da koymuş kaloriferin önüne. Ayak terlik çekti yani.
Evet ya. Terlik çekmiş bir anda böyle küçücük olmuş terliği. Ama zaten onun aşkım şeyi dolmuş. Ömrü dolmuş. Ben de kendime bunu aldım. 150 lira.
Ha, bu da 350 lira işte.
Evde giyerim diye aldım.
İkisi 500'e geliyor.
Evet. Ay eve geldik sonunda. Annem yapma yapma.
Dur babacım dur, sağlama bak, o kapı sabittir diye yazıyor bak.
O kapalı.
Apartman yönetimi yazmış oraya, bu kapıyı oynamayın.
Artık bu açılmaz.
Evet hadi kapıyı aç bize Ateş.
Evet. Tamam şimdi geldim.
Ay evet ya, hava birden çok soğudu. Bir de biz Ateş'i doktora götürdük. Göz doktoruna bir muayene yaptıralım istedik. Güneşe bakamıyor biliyorsunuz. Geç aşkım öyle konuşayım ya. <laughs> Ona götürmüştük işte. Oradan geldik ama biz çok yorulduk. Böyle gece de çok uyuyamamıştık. Böyle bir yorgunluk oldu. Burak da rahatsızlanmıştı. Sabahtan da onu götürdük. Eve gittiğimde detayları da anlatırım size ama bir girelim artık aşkım. Çok yoruldum.
Vallahi aşkım ben de yoruldum, felaket.
Evet.
Artık yani hastane görmekten şey oldum. Daha, hani iyiydim de hasta oldum yani.
Evet. Evet vallahi ya.
Bir sürü şey aldık yine. Ateşe bir bana ilaçlar şeyler bir sürü. Ateş. Geldik geldik, nereye gidiyorsun?
Bizi korkutacak.
Vallahi bugün dışarılarda olmaktan yemek yapmadık. Eve söyleyecektik ama eve gelmiyordu dedik, dışarı çıkalım. Dışarı geldik, yemek yedik. Şimdi hemen gidiyoruz. Eve de gidince biraz artık dinleneceğiz. Vallahi çok yorulduk bugün.
Arkadaşlar göstermedik çok fazla, hani yemek yemek açıp duruyorsa hani şeyde videoda.
Bir tek yemek yiyoruz.
Burger, yani Burger King'e geldik. Ateş çok hamburger istiyordu.
Ateş oyuncağını göster.
Oyuncağı da aldı hamburgeri. Dur bakalım. Bu arada şu anda bundan veriyorlarmış. Bilginiz olsun.
Bu arada Ateş diyor ki donacağım hadi.
Çocuk menüsünü.
<laughs> Şey diyor, keşke evde olsak diyor, üşümezdik diyor.
Donacağım hadi. Keşke evde olsak, üşümezdik o zaman.
Aç kocuş arabayı. Atla annem. Oy, hemen gidelim evimize valla.
Benim baret de orada kalmış.
Aşkım bu senin araban çünkü.
<laughs> Aynen öyle. İyi hadi aşkım.
Sabah uyandık, kahvaltıya geldik kızlarla birlikte. Ateşi okula gönderdim. Dedim ki bir video çekeyim. O evin yakınındaki teras kafeye geldik gene. Şöyle manzarasını da göstereyim size. Kızlar da oturdular. Şimdi kahvaltı soframıza çekeceğim. Ama dedim ki hafta içi de şöyle bir gündüz gelmiş olayım. Burada kalabalık da vardı. Burada bakın herkes burada. Şöyle kahvaltı söyledik hepimize. Selam, afiyet olsun kızlar. Çoluk çocuk hepsi birlikte geldik ama ateş yok. Mavişim de burada, bak bak kameralara nasıl gülüyor. <laughs> Berke, büyümüşsün teyzem sen görmeyeli. Kocaman çocuk olmuşsun. Yürümeye bile başlamış. Böyle büyük uzun bir masa kurduk, öyle söyleyeyim size. Şimdi ben de oturayım, kahvaltımı yapayım, hep birlikte yiyelim. Kahvaltımızı yaptık. Aslında hava böyle soğuk gibi gözüküyor ama güneş olan yerler o kadar sıcak, o kadar güzel ki anlatamam. Kızlar çocukları parka getirdi. Ateş olmadığı için ben rahatım. Kahve falan içelim dedik ama çocuklar hiç rahat vermedi. Hava böyle hafif sisli gibi. Ama ona rağmen gayet güzel, keyifli. Çok güzel vakit geçirdik hep birlikte. Birazdan da hesabı ödeyip eve geçelim dedik. Hem ben de giderken ateşi alırım. Şöyle de bir etrafı göstermek istedim. Geldiğimizde böyle geçen defa etrafı gösterememiştim. Ama burada bir park var. İşte oturduğunuz yerden çocuğu da rahatça görebilirsiniz. Normalde şu bahçede de sandalyeler oluyor ama bugün yok. Şöyle dedim bir etrafı çekeyim. Burada bizim çocukların hepsi <laughs> aktif bir şekilde oynuyorlar. Bazısı uyukluyor annesinin kucağında. Böyle güzel yeşillik. Hemen yağmur yağdı biliyorsunuz. Her yer yeşillendi. Buradaki çimlere de etki etmiş. Çok güzel burası ya. Sessiz, sakin, dingin bir yer vallahi. Kahvaltımızı yaptık. Ateşi de aldık, eve geldik. Oradan da dedik Burak'ın evde işleri vardı. O dedik rahat rahat işlerini halletsin diye arkadaşımıza geldik. Aslında dışarıda toplanalım dedik ama baktık bir kısım burada toplanmış. Şimdi birlikte mutfağa girdik. Bir kısım içeride çocuklarla ilgileniyorlar. Çünkü çocukların da başında birinin durması lazım. Kavga ediyorlar malum. Şimdi maş fasulyesi değil mi Hacer?
Aynen. Hı hı.
Maş fasulyesi salatası yapacağız. Aynı bu mercimeğe falan benziyor aslında. Mercimek gibi bir şey.
Aynen bebeğim.
Sporcu salatalarına kullanıyorlarmış.
Sporcu salatası.
Hacer'in kocası spor yapıyor. Evet, o böyle şeylere dikkat ediyor onlar. O yüzden herhalde tüketiyorlar diye düşünüyorum. Ama beğenirsem ben de alacağım bundan eve. Yeşillik falan doğrayacağız şimdi.
Beğenirsiniz diye.
Onları halledeceğiz. Bir yandan da çay demledik. Çay oluyor. Şöyle fasulyeyi size de göstereyim. Gerçi kaynıyor. Yeşil küçük küçük bir şey.
Sonucunu da gösterelim.
Evet. Güzel olur ya. Ben severim böyle salata yeşillik. Buraya yeşilliklerimizi koyduk. Karbonatlı suda. Bir yandan nar çıkarmış Hacer. Onları ayıklayalım şimdi. Halledelim. Hacer böyle fırına buzluktan çıkarıp poğaça koydu. Şansımıza da bir elektrikler gitti geldi ama hemen çok kısa süreydi. Fasulyeler de burada pişiyor. Şöyle göstereyim. Tadı bu arada börülceye falan benzettim ben. Ona benziyor. Bir yandan da buğdaya benziyor.
Hiç yemedim.
Maş fasulyesi mi? Sporcular kullanıyormuş bunu. Evet.
Proteinden dolayı mı?
Herhalde. Burada da böyle malzemeleri doğradık. Yeşillik, turşu, bir de közlenmiş biber. Burada da nar ayıkladık. Onu da galiba içine karıştıracağız. Bu arada közlenmiş biberi buzluğa atmışlardı. Buzluğumuzda daha kolay doğranıyor. <laughs> Çok iyiydi. Salatanın son halini şöyle bir göstermek istedim. Nar ekşisi, zeytinyağı, tuz koyduk biz. Arzu eden damak zevkine göre başka şeyler de koyabilir. Bu arada mısır falan da attık içerisine. Çok güzel oldu. Görüntüsü çok güzel. Tadı da bence çok güzel. Yani tam benim damak zevkime hitap etti. Bunu da göstermek istedim. Buğday deseniz buğday değil ama buğdaya da benziyor. Bulgura da benziyor. Ne bileyim şeye de benziyor. Neydi adı? Börülceye de benziyor. Ama bundan sonra bundan ben de alacağım. Bizim valla oturma faslı bitti. Şimdi yavaştan eve gidiyoruz. Daha yemek yapacağız. Allah'tan yemeğimin adı belli. Yapacaklarımı sizlere de gösteririm. Sürekli yiyip içtik bu videoda valla. Ateş de önden gidiyor. Ateş beni beklesene. Arkadaşlarımız da var arkada. Onlar da arkadan geliyorlar. Hava da çok güzel. Böyle hiç rüzgar yok. Hafif, çok hafif bir esinti var. Akşama da rüzgar olmazsa çok güzel. Merhaba Ateş. El salla. Eve geldik. Ateş içeride vakit geçiriyor. Burak bilgisayar başında. Ben de akşam yemeği hazırlayayım dedim. Tavuğum vardı. Buzluktan çıkarmıştım. Aslında nohut yemeği gibi yapsaydım diye düşünmüştüm. Haşlanmış nohutum da vardı ama sonra dedim ki biraz da ıspanağım var. Böyle tavuklu, ıspanaklı sote gibi yapacağım. Onu böyle pişireceğim hepsini birlikte. Öyle <laughs> sebzeli gibi bir şey olmuş olacak tavuk. Yanına da biraz makarna yaparım diye düşündüm. Yoğurdumuz falan var. İçeceğimiz vardı diye hatırlıyorum. Yoksa yoğurttan ayran falan yapabilirim duruma göre. Akşam yemeğine bu şekilde karar verdim. Şimdi tavuğu doğruyorum. Biraz soğan da koyarım içerisine. Ispanağa yakışır diye düşünüyorum. Bu tavuk hepsi yeter mi? Çok mu gelir? Bir tane daha doğrasam mı bilemedim. Tavamı alayım. Tavamda pişirmeye başlayayım hemen. Şurada bir yerdeydi tavam.
Gürültüde yapar oldum ama başka türlü de bulamıyorsun yani ister istemez. Dün akşam mutfağımı toparlamıştım. Bugün de hep dışarıda olduğumda mutfağım hiç kirlenmedi. <laughs> İyi oldu yani, dışarıda vakit geçirdik. Bir ara elektrikler gitti geldi. Aslında hava çok güzel ama niye elektrikler gitti anlamış değilim. Belki bakım gibi falan bir şey vardır. O yüzden olmuştur. Bilemiyorum artık. Şu tavuklarımı koyayım hemen. Diğer malzemelerimi de koyayım. Zaten ara ara böyle çeker sizlerle de konuşurum. Sizlere de anlatırım. Hep de mutfaktayız bugün. Mutfaktan bir türlü çıkamadık vallahi. Kameramın açısını değiştirdim. Şimdi tavuklarım pişiyor. Ben içerisine çok az sarımsak ve 2 tane de küçük soğan koydum. Ispanaklarım da şöyle, yani çok az ıspanak yıkadım. Bu arada ıspanağı 1 kilo hani kavururum yumurtalı yapar gibi falan diye düşündüm ama geçen akşam birazını böyle çok az yağda döndürdüm. Etin yanına koymuştum. Bu akşam da çok az işte tavuğun içine koyacağım. En azından böyle her şeyin içerisinde olunca ateşte ayrı ayrı yiyor. Normalde yumurtalı olunca ıspanağı yemiyor. Bu kez böyle yapmış olduk. Biz kendimiz seviyoruz diye öyle yapıyorduk ama böylesi daha iyi olacak. En azından vitaminini almış olur. Normalde yiyordu ama bir ara ben küçükken falan şey yapıyordum ateşe. Böyle işte irmik, pirinç vesaire bulgur onlarla birlikte pişirip püre yapıyordum. Yemyeşil bir şey yiyordu. Çimen gibi bir şeydi. Şimdi bunları böyle küçük küçük doğrayacağım. Çok da küçük doğramayacağım. Yani zaten hemen yağda ölüyor biliyorsunuz. Tavuklar da pişmek üzere. Bu arada biz geçen metro alışverişinde biliyorsunuz bir baharat almıştık. Böyle hani patates kızartmalarına dökülüyordu böyle mekanlarda. Öyle bir şey diye aldık onu. Ama öyle bir şey değilmiş. Bu daha farklı tadı ve tadı inanılmaz güzel. Her yemeğe de koyuyorum. Şimdi tavuğa koyarken tekrar göstereceğim size de. Şu ıspanaklarımı bir halledeyim. <laughs> Onu da aradan çıkaracağım. Bugün de çok güzel vakit geçirdik vallahi. Hep gezdik ama sohbet, muhabbet, Ateş için de iyi oldu. Arkadaşlarını çok özlemiş. Büyük ihtimal bugün erkenden de uyur. Çünkü okulda yoruldu. Okuldan geldikten sonra arkadaşlarıyla görüştü. Orada yoruldu derken bayağı yorulmuş oldu. Şöyle bakın şu kadar. Bir avuç kadar. Şimdi ben bunları doğrayayım. Hemen geliyorum. Tavuklu ıspanağım bu şekilde oldu. Şimdi birazcık daha ıspanaklarım ölsün. Ben de hemen ayrı bir tarafa makarna koyayım. Yanına makarna güzel olur. Hem ateş de seviyor, lezzetli olur diye düşündüm. Baharat da şu bu arada. Hiç daha tuz, baharat hiçbir şey atmadım. Şu baharatı atacağım. Gerçekten çok güzel. Acı değil. Çocuklar da gayet yiyebilir. Çok lezzetli oluyor. Her şeye de yakışıyor. Özellikle tavuğa çok yakışıyor. Hemen soslayayım. Ondan sonra makarnamı da koyayım. Bir de ateşe bakıp geleyim. Ateş şimdi bana soframızı kurmamıza yardım edecek, değil mi annem? Eder misin?
Evet. Evet.
Ben sana tabakları vereyim. Sen de koy.
Hadi bakalım, büyüdü de bana yardım ediyor. Al bunları masaya koy bakalım annem. Heh. Hop, dikkat et düşme. Bunu babanın tabağına. İn aşağı öyle vereyim. Düşme. İn aşağı. Heh. Bunu babaya koy. Şimdi ben sana çatal kaşık da vereyim. Olur mu?
Tamam.
Herkese koyar mısın?
Koyalım.
Kaşık.
Babama ait.
Evet bu.
Anneme ait.
Bunlar.
Bana ait.
Kimin çatalı eksik?
Sizlerin.
Bizlerin. Al bakalım bunu da.
Bu babama göre. Bu da anneme göre.
Evet. Ya seni yerim. Babama göre, anneme göre diyen dillerini yerim. Şimdi tabak, bardak da vereyim. Al bakalım. Bunu da koy. Teyzelere ne söylemek istersin?
Bir şey söyleme.
Anneme yardım ettim, ellerime sağlık de. <laughs> Okul nasıl geçti Ateş?
Anne, ben yıkamak istiyorum.
Söylesene. Ateş bulaşık yıkamak istiyormuş. Bulaşık mı yıkamak istiyorsun?
Hı hı.
Tamam yıka, <laughs> yardım et bana.
SpongeBob istiyorum.
SpongeBob ne annem?
Bu.
Dur ben sana onun yenisini vereyim. <laughs> Nereye koydum bir dakika. Bunun adı ne Ateş? Bir daha söyle bakayım.
SpongeBob.
Scotch Brite demek istiyor Ateş. Reklam yapıyor burada. <laughs> Ya sen bulaşıklarımı yıkıyorsun ha? Oy oy oy. Teyzelere söyle ben bulaşık yıkamayı çok seviyorum de. Anlat. Ay suyu da açtı. Bravo sana Ateş. Kolay gelsin usta. Kolay gelsin.
Ben de koyarken.
Bana kolay gelsin. Yemeğimizi hazırladım. Şöyle tabağa koydum. Bir de dünden böyle çorbamız vardı. Onu da ısıttım. Aşkım da tabii ki her zamanki yerinde. <laughs> Ne haber kociş?
Hem köşeme geçtim valla.
<laughs>
Valla çok yorgunum valla. 4 saattir sınavla uğraşıyorum. Şimdi bir 15 dakika yemek molası, sonra devam edeceğim.
Hı hı.
Daha sabaha kadar devam yani bugün yazmaya.
Evet. Aşkım bak bugün sana sınavım var diye gerekli bütün imkanları sağladım. Bütün gün gezdim. <laughs> Hiç eve bile gelmedim.
Valla bahanen de güzel oldu bu sefer.
<laughs> Evet evet.
Bir şey diyemiyorum yani.
<laughs> Ateş de bugün babasının yanına oturdu böyle.
Benim işime geldi.
Ben yer değiştirdim. Normalde ben oturuyordum oraya. Televizyonu buradan daha rahat görüyormuş beyimiz. Daha doğrusu biz onu hep iPad'den falan açıyorduk yemek yerken çizgi film. Biz izliyorduk televizyonu. Şey diyor, bana bir kere izletmediniz şu televizyonu. Çözüm de yer değiştirmemizmiş. Ben dedim ki oradan rahat göremiyorsun. O zaman senin yerine oturayım dedi.
Anne, sesi duyamıyorum.
Hemen açıyorum. Yemek güzel mi?
Sesi duyamıyorum diyor.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Ay şimdi yemek çok güzel bu arada. Eline sağlık bir tane.
Ama
Afiyet olsun aşkım.
Çok beğendim valla.
buyurun.
Süper lezzetli olmuş.
Dur hemen içecek de koyayım annem.
Ne var?
Var bir şeyler.
Ne yiyeceğiz?
Bir çılgınlık yaptık. Annemlere dedik gelelim bir iki gün burada vakit geçirelim istedik. Şimdi dedik markete uğrayalım. Elimiz boş gitmeyelim. Bir şeyler alalım istedik. Aşkım ne aldın? Çiçek mi aldın anneme?
Ha şimdi bir tane çiçek aldım böyle güzel. Seviyor çiçekleri anne.
Hı hı.
Şu kestaneden attım bir tane gördüm.
İyi yapmışsın.
Ne kadar bilmiyorum. Bir de şöyle
Anne
Elma aldım.
az
alabilir miyiz mamime?
Alabilirsin.
bir elma aldım.
<laughs> Çok güzel. Sarı annemin en sevdiği elmalardan bu.
Yani bilmiyorum.
<laughs> Elma çeşidi yani tür olarak.
Yeter mi bu kadar acaba?
Yeter yeter. Bir yensin aşkım, yenmez. Hani gene alırız.
Bir daha alırız.
Ateş 2 tane al. Çok şey değil elmalar.
Şöyle şey alalım mı aşkım? Çeri domatesten.
Ama dayıma da almam gerek.
Sen bilirsin aşkım. Yarın burada pazar da var.
50 lira. Çeri domates al kahvaltıda yemek için.
İyi tamam, al hadi bir tane.
Ben seviyorum bunları çok.
Tamam.
Bir tane alalım.
Tamam. Kahvaltıda güzel oluyor hakikaten. Bak kestane 300 liraymış aşkım, burada yazıyor.
Tamam 300.
Hı hı.
Kilosu değil mi?
Sanki bak şu daha büyük aşkım şunlar. Bilemedim ama. Böyle paketli ne alalım?
Ha, böyle alsak ne kadara geliyor?
Bilmiyorum ki.
Bu kaç, ne kadarmış ki bunlar? Üstünde yazıyor mu?
Kilosu yazıyordur gramı.
Yazmıyor.
Ateş sen ne yaptın?
Yarım kilo falan.
Ateş de armut almış.
Armut dolduruyor.
Tamam yeter o kadar.
Bir tane daha koy babacığım.
Neden?
Bir tane daha koy benim için. Tamam.
Ya sen büyüdün de armut mu alıyorsun ya? Onu da okuldan aldık.
Onu fark etmedim ha.
Direkt bindik.
Ver babacığım koyalım ona.
Ödevleri varmış.
Gel buraya.
Ödevlerini yapacağız hafta sonu.
Kendim alalım.
Aferin.
Harikasın annem.
Süpersin babacığım be vallahi.
Hadi takip edelim babayı. Bir bakalım şöyle başka neler var.
Mükemmel. Aşkım mükemmel beyaz hayatlarımı çekmiyorsun.
<laughs> Güle güle kullan aşkım.
Arkadaşlar Forbest'ten aldık. 350 TL.
Evet zaten burada vardı.
Geçenki... He doğru ya.
Videoda var. <laughs>
Doğru söylüyorsun. Çektiğimizde unuttum ya.
Alalım. <laughs>
İyi hadi senin için alalım onu babacığım.
Tabii aşkım otursun.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Çiçek çok iyi ya. Aşkım tropikal bitkileri de topluyorum bakıyorum.
Aşkım biliyorsun ben ya tropikal de adamım yani.
Meyve seviyorum. <laughs>
Hani ben içimde bir Dominik kültürü var yani bende, anladın mı?
Ne o? <laughs> Allah seni ya.
Tabii Survivor olmasam da Dominik.
Bir de ananas alıyoruz.
Şu nasıl aşağıdan daha büyük. Bakayım şuna bir.
Valla bilmiyorum aşkım. Hepsi aynı ya. Çok da fark olmuyor.
Dur bak.
Kokusu güzel olan iyi çıkıyormuş. Öyle bir şey demişlerdi.
Evet evet. Bu daha iyi ya.
Tamam. Aç boş ver aşkım. Her zaman ilk akla gelen.
Evet.
Kahvaltı için yani fındık ezmesi mi? Fıstık fındık ezmesiymiş. Ya fındık ya fıstık alıyoruz.
Aşkım şu fındık ezmesini al, bir de şey de al bir tane. Küçük bal varsa bir bal da al. Şimdi bal yoktur sizin şeyde.
Tamam. Tamam poşete koyayım. Bir bakalım nerede bal bulalım aşkım. Burada yok. <laughs> Arka reyona gidelim.
Bir bakalım o arka reyonda vardır.
Şimdi aşkım bir tane şöyle küçük bal alalım.
Heh, bir tane o baldan al aşkım çünkü ne kadar
İndirimdeymiş bak bu. Bir de ahududu reçeli mi istiyorsun? 250.
320'den 250'ye düşmüş. Bir de ahududu al aşkım şuradakinden bak.
Şundan mı?
Ahududu reçeli ben seviyorum kahvaltıda.
245 liraymış.
Ya ne yapalım aşkım 245 lira diye ahududu da mı yemeyelim yani? Ne yapalım?
Ben yemem.
Al.
Anne bugün okulda 6 öğrendik. 6 bak bu 6.
Hayır, iki de parmak çıkaracaksın oradan.
6 gösteriyorsun babacığım. 4 gösteriyorsun, 6 diyorsun.
Bu 4 ama.
4.
6 böyle olur bak.
5 tane parmağın var bir elde.
Değil mi?
Öbüründen de bir tane parmak alıyorsun, 6 oluyor.
O şeker annem.
Babacığım o bor şeker diyor.
Hadi gidelim kasaya.
Başka var mı aşkım bu reyonda akşam işi? Çay may, kahve.
Yok. Vardır onlar. Yoksa sonra bakarız.
İyi madem hadi gidelim o zaman yavaş yavaş.
Bu sefer çok alınca da annem koyacak yer yok diye isyan ediyor bize.
Ne olacak ya, bir sepet bir şey aldık, o da onun şeyi değil ya. Onu da koy. Balı da koy.
Anne bak bu çok küçük.
Şunu bırakalım.
Ne babacığım o?
Çok küçük. Küçük.
Annem
Küçük koy hadi, tamam.
Küçük.
Ha şimdi bitti mi ödemasyonlar?
ne istiyormuş?
Artık Migros'ta self servis başlamış arkadaşlar. Kendimiz hallediyoruz operasyonları.
Alıyoruz.
Buradan kartlar dedik şimdi. Ateşte dolduracak şimdi kartları değil mi torbalara?
Ateş sadece çiçeği koy götürüyor. Marketten annemlere geldik. Annem yemek hazırlıyordu. Ona yardım ettim. Çünkü biz erken geldiğimiz için tam yetiştirememişti her şeyi. Sonra içeride vakit geçirdik, kahve içtik, tatlı yedik. Ondan sonra akşam olunca da çay, işte kestane pasta falan yaptık. Şimdi dedik ki videomuzu bitirelim artık ki yarın da sizler için yayınlayalım istedik bir an önce. Bak aşkım çiçeklerimizi koymuş. Bu arada bir şey değil mi? Şu mor olanlar bizim doğum gününde getirdiklerimizdenmiş aşkım.
Şaka yapıyorsun. Onlar hala duruyor mu onlar hala?
Vallahi hala duran duruyor yemin ederim.
Bozulmamış ha.
Evet, çok güzeller.
Ama annen çok güzel ilgileniyor ya.
Normal aslında saksıda bakıyor ama iyi dayanmış vallahi.
Ay, ama güzel de ilgileniyor, ben biliyorum yani.
Evet. Hı hı.
Çiçeklerini çok seviyor.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.